Herkese merhabalar. Ee, ben Muhterem. Bugün sizlerle beraber e, hem game developer hem de e, küçük bir söyleşi yapmak istedik. E, söyleşi yapacağımız kişi de oyunumuzdaki ana karakterimizin sesi e, olan, yani ana karakterimiz Kenji'nin sesi olan Tan Bey. Ee, şimdi öncelikle arkadaşlar, e, ben Tan'la nasıl tanıştım? Tan kim? Hani nereden buldum? Nereden gördüm? Birbirimizi nasıl e, gördük ve e, Tan bu işe nasıl bir istekle, o soruların cevaplarını e, bizzat kendisinden duyacağız. E, o yüzden sözü ben Tan Bey'e bırakıyorum. Hem kendisini tanıtır hem de oyun hakkında görüşlerini verir.
E, eyvallah eyvallah. E, ben Tan Şahinkanat, seslendirme sanatçısıyım. Yani bu işi profesyonel olarak bir dört dört yıl dört yıla yakındır yapıyorum. E, genelde Netflix Netflix üzerinde oluyor benim dublajlarım. E, böyle genellikle siyahi genç rolleri yazıyorlar bana. Kıyametten sonra kayıp ruhlara çölde rehberlik etmek adına ant içtim. Benim adım Wesley Fists. Bomba gibi bir isme sahip kıyamet sonrası bir samurayım. Muhtemelen buraya nasıl geldiğimi merak ediyorsunuz. Bombalardan önce top taşıyıcısı ve ne yazık ki bir zorbaydım. Çok yavaş! Ama artık dünyanın sonu geldiğine göre yeni bir yolda yürüyorum. Kefaret peşinde bir Ronin. Biraz O G Kush yardımıyla. Bu dediklerim kültürel olarak kaba mı? Yoksa kafam mı iyi? Ama böyle samuraylara da ilgim var ve oyun dünyasına da çok ilgim var. Ee, bir de Only a Gamer diye bir kanal var. Orada da yayıncıyım. Hmm, oradan belki hatırlayanlar olabilir, bilmiyorum. Bir de Tam Production diye bir YouTube kanalım var. Sanırım Muhterem beni oradan buldu.
Evet.
Ee, Enis Kirazoğlu paylaşmıştı galiba işte Twitter'da.
Twitter'da gördüm. Sonra bir gireyim dedim. Ya bayağı profesyonel ve bir sürü video var. Yani
Aynen, yani bu şey e, yaptığım işi ve işte bu oyun ve Star Wars çok severim. Star Wars tutkumu işte birleştirdiğim bir YouTube kanalı var. Yani normalde dublaja asla alınmayacak içerikleri işte stüdyoda veya şimdi artık he, Covid yüzünden bütün sanatçılar ev stüdyolarına geçti. Ev stüdyolarında profesyonel dublajlar hazırlıyoruz. İşte Cyberpunk çok
Çipi aldın mı? Pekala. Başlat bakalım bak.
yaptık. Far Cry'e geçen yeni bir dublaj yaptık.
Dinle.
Bir el bombası basittir. Dört temel parçadan oluşur. Kabuk, patlayıcıyı içerir.
Çok uzun Jedi Fallen Order e, dublajları var. Öyle şimdi ben Kenji'nin sesiyim.
Evet yani ve e, şu an mesela bir kayıt oynayacak. Birazdan video kesilecek.
Hikayeme başladığım yerden, geçmişten bahsetmek istiyorum. Burası benim yaşadığım yer. Evet, biraz eski ve kabaca çizilmiş gibi duruyor ama elimden anca bu geliyordu. Aa evet, bu da ben oluyorum. on bir yaşındayken Kona'ya beni bu defteri çizmesi için yalvarmıştım. Kendisi çok güzel resimler çizer ve sanırım ilk çizdiği şey de bendim. Tatlı bir çocukluğum varmış.
E, bu kayıt arkadaşlar yani e, Kenji'nin o ilk, ben bir ara bahsetmiştim. E, günlüğü var. Günlüğünü açıyor ve orada konuşuyor ve o kayıt bu kayıt. Yani birazcık düzenlemeler olacak tabii ki. E, yani ses bu şekilde olacak. Belki daha da işte oyun motorunda çaldığı haliyle daha da hoş olabilir. E, Kenji'mizin genç bir sesi e, var ve bu ses bence çok güzel. Zaten din, e, kaydı dinlerseniz güzel kısımlarını ben koyarım.
Sağ olun.
Koymuşumdur. E, yani şeyi ben hissettim. E, hiç görüntü olmadan ilk e, tam bize şey attığında, videoya attığında böyle bir duygu var. Onu hissettim ve bu hoş bir şey.
Hı hı.
Ee, belki bilmiyorsunuzdur seslendirmenin nasıl işleyeceğine dair. Bizim seslendirmemiz Stanley Parable diye bir e, bilgisayar oyunu var. E, arkada oyunun e, yazarı konuşuyor. Siz o yazara göre oynuyorsunuz. Aynı mantık bizim oyunda da geçerli. Siz bir seçim yaptıktan veya e, bir iş yaptıktan sonra, bir görev yaptıktan sonra aynı şekilde Tan e, konuşacak. Böyle bir sürü seslendirme var ve herkes aynı sesi duymayacak.
Hı.
Bu da güzel bir şey. Yani artı bir olay.
Tabii herkesin oyun deneyimi farklı olacak, değil mi?
Evet. Mesela sen full agresif gidiyorsun. O zaman Tan'ın devamlı bağırma, işte sinirli sesini duyacaksın. Eğer pasifik gidiyorsan da o zaman da Tan'ın devamlı sakin, hoşgörülü bir sesini duyacaksınız. Yani bu
Ya çok güzel bir olay. Yani seslendirme açısından da eminim çok keyifli olacak. Ufaktan başladık zaten de.
evet e, zaten belki San- Tan'ın sesini daha önce duymuşsunuzdur birkaç Netflix dizisinde veya söylediği gibi işte e, YouTube kanalını takip ediyorsanız ki o YouTube kanalı da şu an dönüyor.
Hı hı.
Aynı şekilde Instagram sayfası da aşağıda YouTube kanalıyla beraber oradan bakabilirsiniz.
Ee, Instagram'ımın e, story işte öne çıkanlar mı oluyordu? Highlights kısmında e, genelde paylaşıyorum ben dublaj işlerimi yakalayabildiğim kadar da artık bir noktadan sonra da şey yapamıyorsun, yetişemiyorsun bütün işlere. Çünkü her gün neredeyse hemen hemen stüdyoya gittiğin zaman e, her gün yeni bir işe girmiş oluyorsun ve bu bir yılda üç yüz dört yüz iş, üç yüz dört yüz parça iş yapıyor. O yüzden sadece en uzunlarını, en e, bilindiklerinden aklıma gelen birkaç iş söyleyeyim. Daybreak var Netflix'te. O da e, Westifis diye yine Ronin samuray tipli bir herif konuşuyordum orada. E, o çok keyifli bir işti. Bir de birazcık hani bu terimlere aşina olmuştum.
Onun dışında Minika Go'da Power Rangers var, Beast Morphers. Orada Nate'i konuşuyorum, Altın Ranger. E, Netflix'te de çok iş var artık, hani bunları demiş olayım.
Yani profesyonel.
Ama yani şu iş e, benim için hani çok değerli. Şu bu oyun işimiz, yani ilk oyun işim neredeyse.
Ee,
Ee, o kadar şey yaptık hani tam production'a oyun dublajları yaptık ama gerçek bir oyunun e, dublajında olmak e, çok değerli gerçekten. O yüzden muhtereme de buradan teşekkür etmiş olayım hani beni tercih ettiği için.
önemli değil, estağfurullah. Ya bizim tanışmamız şöyle oldu. Ben ondan kısaca bahsedeyim. Ee, ben e, aynı şekilde seslendirme arıyordum oyun için. Zaten biz bahsetmiştik, konuşuyorduk bu konuları. Yani Tan'la konuşmuyordum da ben ortağımla konuşuyordum.
Hı.
Ya bir seslendirme olsa mı? Siz de diyordunuz. Hani bir ses lazım karaktere. Ben arayışa girmiştim. Bir ara o arayışı bıraktım. Hani olmayacak dedim. Çünkü pahalı olduğunu gördüm bayağı. Ee, her neyse sonra Tan'ın YouTube kanalını gördüm. Ya Twitter'dan gördüm. Enis Kirazoğlu paylaşmış. Ee, abi bir videosuna baktım. Allah Allah, bayağı kaliteli. Tüm videolarına bakıyorum. Kaliteli, her şey doğru düzgün. Ya acaba dedim hani yazsam bir yanıt alır mıyız dedim.
Hı.
Çünkü biz mesela tam bilmiyor mesela da bizim o kanalda bin abone, beş bin aboneyiz ya. O bin abonesi Enis Kirazoğlu'nun videosundan geldi aslında. Yani yine bir yorum yapmıştım ve o yorum doğrultusunda geldi.
<laughs>
Genelde hep öyle patlıyoruz.
Ha, çok güzel ya.
İşte ondan sonra yazdım. Tan mesaj attı. Aynı şekilde o da yorumun altına yazdı. Instagram'dan konuştuk falan. Sonra e, Google'un hangi program ismini unuttum ya. Hang, Hangout.
Hangout.
Hangout'tan
Çünkü benim Discord'umda normalde büyük sıkıntı var. Bu arada şimdi girdik, ona da çok şaşırdım.
evet.
Ee, Discord'umda sıkıntı olduğundan Hangouts'ta bir toplantı yaptık.
E,
Diyelim toplantı.
evet toplantı gibiydi.
<laughs>
Resmiyetli falan konuşmaya çalıştım ben de beceremiyorum işte olduğu kadar.
Estağfurullah. Hiç girme. Gerek yok yani. Ben küçüğüm zaten senden.
Yok canım, o kadar. O bir şey olmaz ondan. Sonra oldu. Yani Tan çok istedi. Bayağı bir bende. Hatta abi hadi hadi at şey seslendireceğim seslendireceğim dedi.
Hı hı.
Ben daha met- metin ta tam hazır değil de e, şey metni yine de attım. Çünkü şöyle e, ben mesela hikaye yazarken doğaçlama yazıyorum. Doğaçlama yazdığımdan dolayı her şey tam olmuyor. Çünkü hiçbir şeyin aslında sırası falan belli değil.
Hı hı hı.
Kafamda belli de tam belli değil. O yüzden değişebiliyor bazen. Ee, yine de tam bence o şu anki attığı, dinlediğiniz o sesle mükemmel bir iş çıkarmış.
Ya umarım izleyiciler de beğenir. Hani uygun görmeyenler de olacaktır mutlaka. Elimden geleni e, yaptım hani.
Bu arada sadece Türkçe dublaj çıkacak arkadaşlar oyunun çıkışıyla beraber.
E, onun için.
Kenji sadece var. Ee, Kenji'nin sesi var. Diğer karakterlerin sesi yok. Ee, hem biraz pahalı geliyor bizim için. Ya çok pahalı değil aslında da yine de biz o parayı şu an e, yaşadığımız yer falan biraz e, maddi olarak bizi zorladığı için o parayı orada değerlendirmek istiyoruz. Bir de diğer tüm karakterlerin suratlarını animasyon yapmak bizim için imkansız.
Hı hı.
Şurada
Tabii normalde böyle bir plan yoktu zaten değil mi?
evet tam biraz şey yaptı, e, tanıdıkları falan.
Hani ben şey yapmasaydım o... Hı hı. Ben biraz dedim yaparız hani bütün sesler falan da bir, biraz hani konuşmacılarla diğer şeylere ulaşınca hani bütçe birazcık hani gerçek bir bütçeye yakın oldu. Ee, Bir o, birazcık da e, şey olabiliyor. Görüntü gitti.
Görüntü gitti, geldi.
Ha, a- aldım.
Dur düzelsin. Ee, yani şu anlık benim diyeceğim bu kadar. Ses işini hallettik. Karakterimizi seslendirecek kişi Tan.
Hı hı.
Oyunun başından sonuna kadar onun sesini duyacaksınız.
Umarım sıkılmazlar yani bakalım.
Ee,
Olabildiğince hani karakter analizini doğru yapıp e, milletin oynarken hani eğlenebileceği, duymaktan sıkılmayacağı bir hale getirmeye çalışacağım. Hani seslendirme açısından ben bir mix de yapıyorum. Ses mühendisiyim aynı zamanda. E, sesin nerede nasıl çıkması gerektiğini falan herhalde biz beraber e, konuşup ayarlayacağız.
onun haricinde diyeceğim başka bir şey var mı?
Öyle.
Hani bu işe karşı e, ne bileyim bir bes.
Diyeceğim başka bir şey.
Mesela ilk gördüğünde
Yani mesaj atmayın. Seslendirme nasıl yapabilirim diye mesaj atmayın.
ha evet.
<laughs> Lütfen. Çünkü ben kimseye ön ayak olamıyorum bu konuda. Ee, ve hani benim e, ya benim şu sektöre girme hikayem de ilginç aslında. Benim bir akrabamın, yani Türkiye'de birkaç, İstanbul'da birkaç tane dublaj stüdyosu var. Biri aslında benim, benim akrabamın, bizim sayılır. Ee, yani o vasıtayla girdim ben. Ee, ama dublaj yapacağım diye girmedim. Ben post prodüksiyon öğreneceğim diye girdim oraya. Hani dublaj sonradan gelişti. O yüzden hani şu ön yargıyı da yıkmış olayım. Dublaj için sesinin güzel olması gerekiyor. Sesim güzel, dublaj yapabilir miyim? Hayır, benim dublajla alakam yoktu. Dublaj öğrenilen bir şey. Türkçeyi düzgün konuşarak, e, oyunu düzgün vererek Hollywood seviyesindeki bir performansı sen oradaki sandalyende, oradaki stüdyonda, hatta ev stüdyonda bazen aynı derecede yapman gerekiyor. Oscar'lık bir performanssa Oscar'lık bir performans sergiliyorsun şurada ama. Mevzu bu.
Yani işte eğit- eğitimi de görün kısacası nasıl yapılıyor bu iş. Yapmak isteyenlere tavsiye.
Aynen aynen. Ya ben alaylıyım. Ha, ben alaylıyım. Başka yani ben birazcık şanslıyım ama aynı zamanda. Yani e, çoğu stüdyo hani e, artık kapılarını açmıyor kimseye. Çünkü yeterli kadar insan var. Yeteri kadar insan var. Benim Netflix'teki başarım şeydi sadece. E, yaşım dolayısıyla benim yaş aralığımda çok fazla kişi yok sektörde. Ve Netflix'te oyuncuyla yaşıt istiyor konuşmacıyı genellikle. O yüzden böyle voice test audition'lara girdiğim zaman benim avantajım o oldu. Ee, ama öyle bu iş hani öğrenilen bir iş. Ee, cidden yıllarınızı vermeniz gerekebiliyor. Ama öyle umarım hani ben çok keyif alacağımdan eminim. Umarım e, izleyiciler de e, şey yapar, sever e, yapacağımız işi.
Umarım. O zaman e, daha diyeceğim bir şey var mı proje hakkında? Yoksa kapatalım.
Proje hakkında yani çok güzel bir oyun. Hani çok güzel iş çıkarıyorsunuz. Ee, onun dışında bilmiyorum.
Ben biraz mesela şu an mesela şu şu yönden bakalım.
Hani oynamak için sabırsızlanıyorum yani.
E, Tan'a ben biraz hikayeyi anlattım. Hani göstermeden anlattım çünkü tam gösterecek şeyler yok.
Hı hı.
Yani hikaye hakkındaki senin düşüncen ne? Şu an sana söylediklerimle dün.
Ee, çok güzel. Yani gerçekten derin, derinlemesine bir hikaye var. Karakterler e, derin. Diyaloglar çok güzel. Ee, öyle ya, yani çok keyifli bir deneyim olacak bence. Hani şey bir oyun değil bu. Hani tam çok güzel yapmışlar da hikayesi boş kesinlikle değil. Mükemmel bir hikaye var altta. Ee, Spoiler yeme şansım oldu diyeyim işim yüzünden. E, güzel yani güzel.
Bu arada mesela siz
Partlar e, şimdi bir part bir üzerinde çalışıyoruz.
evet
Ama bütün partların hikayesi hazır aslında.
evet evet yani ilerlemesi hazır.
Sonuna kadar hazır. Diyaloglar hazır olmasa bile ilerlemesi hazır yani. Bu oyun beş partlı çıkacak diye umuyorum yani. O çıkar da yani.
İnşallah o hedefimizi tutturursak zaten hep beraber e, büyürüz.
Hı hı.
Bir de mesela şöyle bir şey var. Şimdi e, Tan'ın sesi oyuna eklendi. Türkçe seslendirme olarak oyun var. Adam Amerika'dan oynuyor. E, tek bir seslendirme var. Türkçe tabii onu kapatabiliyor da açmak isteyecek ve Tan'ın sesini duyacak oradan.
Hı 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 hı.
Ya globalde bile adamın sesi duyulacak. Çünkü adam Türkçe oynamak istiyor.
Tabii. Hı hı.
Anlamıyor ama güzel gelecek mesela kulağına. Ne olacak gelecek.
Umarım, umarım. O da büyük bir risk aslında. Yani yurt dışı pazarına da böyle pazarlamak. Risk derken yani benim açımdan e, insanların şey yapması.
İngilizce seslendirme e, yapa, ya, yaparız. Yine profesyonel olmak lazım.
Ben de yapıyorum normalde İngilizce seslendirme de artık birazcık çekiniyorum.
Ha, evet.
Ee, birkaç yıl önce e, Türkçem daha zayıftı. Dublajla alakam yoktu ama İngilizcem çok iyiydi. E, gittiğim okulda güzel bir İngilizce eğitimi vardı çünkü. Ya çok ya İngilizcem hala iyi, çeviri yapıyorum da şeyim e, aksanım kaybolmaya başladı. Türkçeme şey yaptıkça e, Türkçemi e, işim için geliştirmeye e, zorladık zorladığım için İngilizcem İngilizce aksanım birazcık e, kaybolmaya başladı ama bakalım. Belki yine o da bize <laughs> gelir belki.
Aynen belli olmaz. Ee, diyeceklerim bu kadar benim. Tan'ın da söyleyecekleri bittiyse videoyu sonlandıralım.
Benim de bu kadar.
Ee, ekibimize hoş geldin Tan. Ee, bu proje artık senin de bir parçan.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Hepimizin parçası olduğu gibi.
Sağ olasın, sağ olasın. Çok e, mutluyum.
Ee, o zaman tekrar yeni videolarla e, görüşmek üzere. Bu arada Tan'ın e, YouTube kanalında gidin, lütfen gidin ve bakın. Orada göreceksiniz çok güzel sesler var.
Sağ ol.
E, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.